Bu metindeki bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisine kesinlikle ulaşılabilir? Selim öğretmen Senem, Leyla, Ayşe, Selen ve Can adlı öğrencileri seçerek onlara haftaya anlatmaları için bazı kavramlar vermiştir. Bu öğrencilere verdiği kavramlar rızık, tevekkül, ecel, irade ve kaderdir. Bu kavramlarla alakalı da bazı küçük bilgiler vermiştir. Ecel, Allah'ın her canlı için belirlediği hayat süresidir. Tevekkül, insanın Allah'a güvenip dayanmasıdır. İrade, kişinin bir davranışı tercih edip gerçekleştirme gücüdür. Rızık, Allah'ın canlılara verdiği maddi ve manevi nimetlerdir. Kader ise Allah'ın her şeyi önceden bilip zamanı gelince yaratmasıdır şeklinde açıklamıştır. Bu öğrenciler ve aldıkları kavramlar ile ilgili şunlar bilinmektedir demiş. O halde öncelikle öğrencilerin isimlerini yaz- yazalım arkadaşlar. Ee, Senem, Leyla, Ayşe, Selen ve Can. Her öğrenci farklı bir kavram almıştır. Kız öğrencilerden hiçbiri Allah'ın canlılara verdiği maddi ve manevi nimetler anlamına gelen kavramı almamıştır. Allah'ın canlılara verdiği maddi ve manevi nimetler neydi arkadaşlar? Ee, rızıktı. E, dolayısıyla burada e, rızık kavramı açıklanmış. Kız öğrencilerde almadığına göre e, Can almıştır. Tek er, erkek öğrenci Can çünkü. Selen kişinin bir davranışı tercih edip gerçekleştirme gücü anlamına gelen kavramı almıştır. E, kişinin bir davranışı tercih edip gerçekleştirme gücü iradeydi arkadaşlar. O halde Selen'e de iradeyi yazabiliriz. Leyla'nın aldığı konu ecel ve kader değildir. E, ecel ve kader değilse geriye ne kaldı? Tevekkül kaldı. O halde Leyla da tevekkülü almıştır. Evet, geriye kalan arkadaşlar e, rızık alındı, tevekkül alındı, irade alındı, e, ecel ve kader alınmadı. O halde e, Senem ya eceli almıştır ya da kaderi almıştır. Ayşe ya kaderi almıştır ya da eceli almıştır. Belli değil. Belli olmadığı için buraya bir soru işareti koyabiliriz. Leyla irade kavramını almıştır. Leyla tevekkül kavramını almıştır. Dolayısıyla bu yanlış. Senem'in aldığı kavram eceldir. Senem'in aldığı kavramın ne olduğu belli değil. Kader de olabilir, ecel de olabilir. Dolayısıyla kesinlikle ulaşılamaz. Ayşe'nin aldığı kavram kaderdir. Ayşe'nin aldığı kavramın da ne olduğu belli değil. Kader ya da ecel olabilir. Dolayısıyla buna da ulaşamayız. Can rızık kavramını almıştır. Evet, bu e, kesinlikle ulaşılabilecek bir bilgi arkadaşlar. Doğru cevabımız bu durumda D seçeneğidir.